Adem. Serkan'la birlikte top alma çabasındalar. Adem topu aldı, oyun devam ediyor. Adem sıyrıldı. Adem ceza sahasında. Adem kaleye vuruş, son anda kaleci Ömer. Bu kez Giresunspor Adem'le etkili geliyor. Dakika kırk. Bucaspor paslaşarak kullandı. Serkan, Serkan hemen ceza sahasına Abdülkadir ve gol geliyor. Bucaspor'da Abdülkadir atıyor. kırk üçüncü dakika Bucaspor bir, Giresunspor sıfır. Bucaspor'un golcü ismi Abdülkadir. Bir kez daha topu ağlara göndermeyi başarıyor. Ali Eren şimdi topu alıyor. Eren süratli. Eren yaklaşıyor. Eren kaleye bir vuruş. Top dışarıya gidiyor. Şimdi ceza sahasına sekiyor top. Bir ters vuruş mu ve top ağlara gidiyor. Eren atıyor. Eren atıyor. Dakika elli dört. Kaleye sırtı dönüktü Eren'in. Vuruşunu yapıyor ve bir bir yakalıyor Giresunspor. İşte Eren'in gol. Durum bir bir. Bucaspor bir, Giresunspor bir. Gol Eren'le geliyor. Bu sezon ilk golünü atıyor Eren. İşte golün gelişimi. Ceza sahasına gelen top. Geriye doğru sekti ve ardından vuruşu yapan Eren. Fatih hemen Eren'e gönderiyor. Aydın boşta sol kanatta. Aydın süratli. Efe önünü kapatma çabasında. Aydın içeride, ceza sahasında sadece Eren var. Aydın geri oynadı. Adem aldı. Adem kaleye vuruş. Son anda Ömer dışarıya gönderiyor. Çok kritik bir kurtarış Ömer'den. Alparslan bakalım nasıl kullanacak. Doğrudan kaleye mi gönderecek? Alparslan geldi. Barajdan sekti. Bir kez daha Alparslan. Alparslan şimdi ceza sahasına havalandırıyor. Bir kafa pası. Gol pozisyonu. Top dışarıya gidiyor. Bucaspor için çok önemli bir fırsat. Serbest vuruş için işaret geldi. Serbest vuruş kullanılıyor. Kaleye doğru ve top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor. Bucaspor iki bir yakalıyor. Gol Abdülkadir. Gol Abdülkadir, durum iki bir. Duraklamadı üçüncü dakika. iki bir. Abdülkadir müthiş bir gol atıyor. Volkan alıyor. Hemen Mesut'a ve doksan dakika sona eriyor. Bucaspor Giresunspor'u iki bir mağlup etmeyi başarıyor.